Cizre'ye gidiyoruz. İlmin yuvasına, alimlerin mekanına, evliyaların makamına, Cizre'ye. Burası Cizre. Medeniyetin, insanlığın ve dünyanın ilk yerleşim yeri. Nuh tufanından sonra dağılan topluluklar, tufandan sonra ilk kez burayı mesken tutmuşlar. Mezopotamya'nın kalbi Cizre ilçesi. Kur'an-ı Kerim'de adı açıkça geçen Cudi Dağı'nın eteğinden ve Dicle Nehri'nin hemen kenarından geçen şehirdir. Şırnak iline bağlı Cizre ilçesi, tarihi dokusu ve misafirperver halkıyla ün yapmış bir yer. Bu şehir nice enbiya ve evliyalara ev sahipliği yapmıştır. Başta Hazreti Nuh aleyhisselam olmak üzere neredeyse İslam ulemasının %5'i Cizre'de yetişmiştir. Bu meşhur ulemadan bazıları şunlardır. İslam tarih ilminin en büyüğü İbnül Esir, tecvid ilminin kurucusu Muhammed el-Cezeri, şairlerin ve aşıkların bayraktarı Şeyh Ahmed-i Cezeri, meşhur Eyyubi devletinin kurucusu Selahaddin Eyyubi, ilahi aşkın timsali Memuzin ve bu aşkın yazarı Şeyh Ahmed-i Hani, Bediüzzaman Said Nursi, Allame Şeyh Abdülhakim Dirşevi, filozof Molla Mahmud Bilge, alim ve şair Seyyid Ali Fındıki, tasavvufun müçtehidi Allame Şeyh Muhammed Said Seyda el-Cezeri ve son altın halkaları olan mahdumları Şeyh Muhammed Nurullah. Daha nice ulemanın, fukahanın, sülehanın çıktığı mübarek beldedir Cizre ilçesi. Dillerin anlatmaya aciz kaldığı bu şahısları bizim de anlatmamız elbette kolay değil. Ancak örnek şahsiyetiyle tüm dünyaya ün salmış ve asrının sultanı olan Şeyh Muhammed Said Seyda el-Cezeri anlatılması neredeyse zorunlu bir alim. Derin ilmi, güzel ahlakı ve mükemmel imanıyla son